Merhaba dostlarım. Yeni bir Rocket League videosuna daha hoş geldiniz. Bu sefer bir değişiklik yapıp şunu oynayalım dedik. Bunu e, ilk başladığım zamanlar girmiştim bir iki defa ama anlamamıştım. Sonradan çözmüştüm. Biraz ısınmak lazım. Evet. <laughs> Anca bulur zaten. Oynayan yok herhalde bunu. Şu bir tane daha vursaydık ona. Bir tane şu ultili vardı. Gümbürtü. Evet. Onu biraz daha fazla oynadım ama yine de en çok buz hokeyini falan oynamıştım. Ondan sonra potalar, yani ekstralar içinde. Bayağı az kişi oynuyor herhalde. Bulamadı. Bir tane bulduydu. O da gitti ya. Neyse. Bu arada arka planda da Twitch'ten e, Rocket League'in yayınını açtım. E, dört saat izlendiği zaman veya ilk, ilk önce hani iki saat oluyor genelde. Sonra dört saat oluyor. Genellikle böyle oluyor. İzlediğin zaman e, hani hediye geliyor. Drop düşüyor. Dedim madem hani bilgisayarla uğraşıyorum. O da arkada bak alışkanlık.
Güzel. Hadi bakayım şunu. Dokunsak ona. Heh. Ona bir daha dokunalım. Şöyle. Değdi mi? Değmiş. Güzel. Biz öndeyiz. Hadi bakayım bir daha değer mi? Değdi. Mi? Değmemiş. Güzel. Bir daha getirdik. Bir daha. Hadi. Güzel. Şöyle bir tane daha. Ama oraya gitmeseydik. Şöyle bir tane daha vursak şuradan döndürürüz bakalım. Biz şöyle gidelim de. Karşı taraftan gene gelecek çünkü. Hiç açılmadı herhalde. Güzel. Tekrar döndürdük. Bu açılmış. Dört tane yer açılmış herhalde. Tabi bakalım. Daha da var gibi. Güzel. De alışmak, alışmak gerekiyor yani. Çok farklı geliyor. Belki hiç oynamadığımdan yani dolayı da olabilir. Öyle vurulur mu? Güzel. Güzel. Ben atmışım. Nasıl atmışım acaba? Bir daha vurdum mu ki? Dokunmamış. Hadi gidelim bakalım. Bana niye vuruyorsun? Değil. Değil. Güzel, gene açtık. Şimdi bir daha değse o yere. Şöyle vuramaz mıyım?
Değil mi? Güzel. Kim gitti? Onlardan gitmiş. Buradan geliyor. Güzel. Direkt. Taraf açılmış bayağı. Hadi bakayım gidin siz. Çabuk bitti. Biz eğitime girelim gene. Anca bulur ya. Bunu oynayan yok. Tabii biraz daha sanki zor gibi geliyor. İlk zamanlar benim hiç hoşuma gitmemişti. Ha, şükür. Hadi bakayım. Bakalım bakalım. Kaçırdık. Kaçırdık. Geliyor. Bizim oraya mı? Maviymiş. Bizim bu taraf. Bu buz da kendisi doluyor, kendisi bitiyor. Ona vurmak istememiştim ama. Güzel.
Hadi bir daha değil. Oraya değmedi herhalde. Aha geliyor. Geliyor. Şöyle. Ay gitti evet. Gitti. Bunlar daha güzel oynuyor gibi. En azından daha zorlayıcı. Hadi bakayım. Dokun. Burası zaten açıkmış. Burası bayağı açılmış. E ha. Şöyle bir tane vursak. Değer mi? Değer mi? Güzel. Gol atınca sıfırlandığında yeni öğrenmiş oldum. Doğru düzgün oynamayınca ya biraz daha hani e, öğrendikten sonra oynanabilir bence. Çünkü şöyle topa uçma gerekiyor. İlk zamanlar topu dek getirince hani seviniyorduk. Daha doğrusu ben öyleydim yani. <laughs> Daha ilk oynadığım zamanlar hiç gelemiyor, altından üstünden yanından geçip gidiyorsun. Ama işte zamanla oynaya oynaya öğreniyorsun. Hadi bakalım gelecek mi? Vurur musun? Ben gidiyorum. Güzel. Bak geldi bana vurdu.
Güzel. Şöyle bir daha dokunsak ona. Güzel bizim adam. Bizim takım da iyi oynuyor adam. Da yanlış yere. Dedim geliyor mu? Hadi bakayım. Hadi bakayım. Güzel. Tam yandan yandan gol attık. Ya alışamadım. Geriye gidiyorum. Güzeldi evet. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu video biraz kısa olsun. Ee, bir sonraki videolarda görüşmek üzere.